Memoli, Memoli buradan.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Etrafınız sarıldı. Silahlarınızı bırakın ve teslim olun.
Hadi Kürşat. Ne duruyorsun hala? Hadi çeksene. Çek hadi çek. Çeksene.
At silahını teslim ol polis! Gülsüm kaçma! Gülsüm kaçma! Gülsüm!
Gülsüm kaçma! Gülsüm!
Kürşat sakın! Sakın!
Kaçma! Yapma! Kaçma!
Kürşat at silahını!
Yusuf at silahını!
Kürşat at silahını!
Yusuf sen de!
Yapma. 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 Paralar. Yusuf! Yusuf paralar! Yapma! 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 Paralar Yusuf! Paralar! Çocuklarımın parası.
Memoli, merak etme. Bir daha başına bela olmayacağım.
Vallahi o senin bileceğin iş Kürşat. Bir daha başıma bela olsan da ben yine sizi bulup yakalayacağım. Ve aynı böyle içeri tıkacağım nasıl olsa. O tamamen senin bileceğin iş.
Memoli, sen yine de her şeye rağmen karıma ve çocuklarıma göz kulak ol. Olur mu?
Kürşat, merak etme.
Ne gündü ama.
Ben bir de bugün evden çıkarken çok sakin bir gün olacak diye söz vermiştim kendime.
Bizim sakin günümüz olmaz ki şef. Sakin günlerde bizim canımız sıkılır değil mi?
Kendi adına konuş Memoli, kendi adına konuş.
Baba ne yapacağız şimdi?
Bugüne kadar ne yapıyorsak yine onu yapacağız Cem. Sokaktaki itlere, yılanlara, pisliklere karşı hiç durmadan mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve sokaklar tertemiz olana kadar da hiç durmayacağız.
Aferin Memoli, aferin.
Baba, ben şimdi ne yapacağız diye sormuştum. Benim karnım çok acıktı da.
Ya aslında nedense her operasyondan sonra benim de iştahım çok fena açılıyor komiserim.
Şef,
Çok kısa ayaküstü bir şeyler yiyebiliriz aslında.
o zaman dünyanın en güzel ayaküstü restoranını biliyorum ben.
Dünyanın en güzel ayaküstü restoranı mı?
Tabii.
Osman abi kıyıya az acılı iki tane daha at.
Hemen atıyorum koçum, hemen.
Hayırlı işler abicim.
Sağ ol koçum, buyurun hoş geldiniz.
Selim abi yok mu?
Selim abinin bugün bir işi vardı, onun yerine ben bakıyorum dükkana.
Ha, kötü bir şey yok değil mi abicim?
Ah, yok yok, merak etmeyin. Bir bankaya bir şey mi yatıracakmış, neymiş?
Ha iyi bari, iyi o zaman.
Ne atayım size, ne yersiniz?
Fark etmez, sen at işte bir şeyler. Biz her şeyi yemeye hazırız şu anda.
<laughs> Tamam tamam koçum. Tarkan, beylerin taburelerini göster oğlum.
Tamam Osman abi.
Memoli abi, Memoli abi, Memoli abi! Sizi burada bulacağım biliyordum abi.
Bu kim ya?
Avni.
Avni! Bu ne hal oğlum?
Tutturdum abi, tutturdum, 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 tutturdum.
Ne tutturdun oğlum?
Lotoyu tutturdum başkomiserim, lotoyu tutturdum, tutturdum abi.
Aferin lan. Demek ki dürümler senden bugün Avni ha?
Ayıp ettin abicim. Abicim sen arabayı paketleyiver şöyle.
<laughs> Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hadi bakalım, gel gel, aferin sana.
Kolay gelsin abicim.
Hadi koçum, aferin. Tebrik ederim, hayırlı olsun. Oh.
Kolay gelsin.
Selam ustam.
Sağ olun.
Bize iki acısız dürüm, iki de ayran lütfen.
Hiç acısız mı?
Evet, hiç acısız.
Hiç acısız dürüm olur mu koçum?
Ben bu dizinin yönetmeniyim.
Bu da eşin mi?
Evet.
Maşallah maşallah, acısız deyişinden belli. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Eyvallah baba. Ben bir dürüm yiyip hemen geliyorum. Eyvallah. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Sağ ol kardeşim.
Bana iki dürüm atar mısın?
Hemen koçum, nasıl olsun?
Bana ne bileyim işte, havyar, avokado kremi, vişne, greyfurt kabuğu bir şeyler at işte.
Ha? Böyle dürüm olur mu hiç ya?
Valla ben bu dizinin senaristiyim. Burada yazdım. Ben yazınca oluyor.
Ne diyorsun ya?
Ben sahilde bekliyorum.
Bir dakika. Ben de yapımcısıydım ama senden sonra dürümcülüğe başladım biliyor musun?
Şef yine çok yorulduk değil mi?
Yorulmak bizim işimiz Memoli.
Avni anlat bakayım nasıl kazandın şunu ya?
Abicim anlatayım, şöyle oldu. Ben emniyette oturuyordum. Loto kuponu dolduruyorum arkadaşlarla. Ulan dedim bir kupon da.
Ya kardeşim ne öttürüyorsun ıslı?
Buyur.
Git başka yerde öttür. Dürümümüzü yiyoruz ya.
Kardeşim sana ne, parçayı ben yaptım. İstediğim yerde çalarım.
Ne?
Ya.
Siz kimsiniz ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.